Videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber hayatta kalmak için yapacağız. Ama öncelikle videomuza abone ve like atmayı unutmayın. Sizdeki bu destekleriniz sayesinde çok önemli tabii ki de. Şimdi videomuza geçelim. Tamam. Odun bulacağız öncelikle. Odun önemli. Hadi bakalım odunu. Tamam şimdi bir dakika. Tamam, odunumuz fazla var zaten. İstediğimiz kadar var. Tamam. Şimdi yerin altına geçiyoruz. Tamam, buradan çıkalım. Şimdi aşağı ineceğiz yine. Ya toprak yetmedi ya. Tamam. Şimdilik öncelikle bir yer bulalım. O yüzden burada durduruyoruz sayın izleyicilerimiz. Arkadaşlar hayatta kalmadayız. Şu an harbiden zombiler geliyor. Ben ne yapacağımı iyi bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Onlara karşı geleceğim. Gel lan buraya. Hayır, hayır. Aynı taktiğimi biliyorum. Yukarıya çıkacağım. Zombilerle karşı çık. Kazanırız ya.
Daha başka var mı? Yok. Evde yapabilirim aslında. Evde yapacağım. Hop creeper. Oh, patladı. Hayır. Hayır. Beni yine öldürdüler ya. Ya tüh be. Neyse, yine kasacağız. Bu yüzden videomuzun sonuna gidiyoruz. Evde yapacağım. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız ya da devamını her gün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.